Hocam e, bu yeni dünya düzeni dedin ya, e, çok sıcak bir haber var şu an. E, birkaç günlük bir olay. E, Sağlık Bakanımızın bir beyanı var. Dikkatini çekmiştir, sana da gelmiştir o. Yeni dünya düzenine girdik tarzında. O minimalde bir cümleydi. Hani e, işte kapanmalar ya da işte bu şekilde mesafeydi, hijyendi, işte aşıydı, normale dönüşler bir şekilde olacaktı. Hayatımıza, hayatımızda normale dönecektik ülke olarak da. E, şimdi baktığında yeni dünya düzenine giriyoruz, girdik tarzındaki beyanla, beyanlarla ne anlayacağız o zaman? Yani şimdi o kadar e, <laughs> televizyonda konuşamıyoruz ama <laughs> hadi burada e, bir şöyle bir belli bir çizgi içerisinde bir gidelim bakalım.
Bak, ben, ben, ben seni, ben seni konuştum. Kendi hayatından bak. Geçen yıl, önceki yıla bak. Bir de şimdiye bak. Bir de önümüzdeki aylarda diyelim ki içeri tıkılmadık. Hadi tıkmadılar. Dışarı çıkabiliyoruz. Bir bak bak şöyle düşündüğünde eski hayatın olacak mı?
Ya kesinlikle.
Çünkü söyleyeceğim bunun cevabını verdikten sonra. Yani olmayacak.
Kesinlikle değil.
Olmayacak. Yani bu benim için, bak senin için de öyle, benim için de öyle.
Dönüş yok.
Bizi dinleyen işte e, takipçilerimiz için de öyle. Neden biliyor musun? Çünkü iki yıldır işkence yapa yapa bizi bu sisteme alıştırdılar. E, bugün güzel bir söz vardı. Hatta bu senden çıktı. Sen, sen paylaştın büyük olasılıkla. E, ya, henüz farmakolojik olarak insanları köleleştirmenin yolunu bulamadık gibi bir paylaşımım vardı. bin dokuz yüz altmışlarda bir Amerikalı söylemiş. Bak, farmakoloji e, işte biliyorsunuz ilaç, ilaç bağımlılığıyla.
O görseli de gördün değil mi? Daha küçük bir kafesten biraz daha büyük bir kafese geldiğinde insan nasıl mutlu oluyor değil mi? <laughs> Özgürlük diyor.
Değil mi? Şimdi bizleri bir kafesin içine tıktılar. Bak bütün dünya insanlığına yapıyorlar bunu. Yani sırf Türkiye'de de değil. Biz küçücük bir kafesin içindeyiz. Daha büyük bir kafes alacaklar. Ama gene kafesin içinde olacağız. Bu kafesi de şöyle anlatayım. Şimdi tamamen içerideyiz ya. Ee, gelecek şeyde diyecekler ki tamam cumartesi pazar çıkmayacak, çıkmamaya devam edeceksiniz. Yani yasaklar ama saat işte dokuzdan e, akşam yediye kadar gezebilirsiniz. Yani sosyal...
Biz de sevince, sevineceğiz buna değil mi?
Tabii buna sevineceksiniz çünkü ne oldu? İnsanların beynine iki yıldır ciddi anlamda bunu yerleştirdiler. Ne yapıyor maskeli Fatih? Çıkıyor ekrana. Diyor ki ben maskeyle her yere girerim. Ayrıca da maske takmayanları evlerine tıkın, aşı olmayanları evlerine tıkın. Maskeli Fatih dediğim Fatih Altaylı.
Tamam mı? Hala maskeyle çıkıyor arkadaş. Bir komedi sergiliyor orada. Şimdi bu tek bir yerden yürümüyor. Medya ayağı var. Bunların iş adamı ayağı var. Global şirketler, küresel ayağı zaten baş patronları, siyaset ayağı var. Hepsi birlikte. Şimdi öyle bir e, insanların beyni yıkanıyor ki şöyle deniyor insanlara. Ya diyor bizim dediğimize uyar yaşarsınız, yoksa hastalık sizi yer, öcü sizi yer. Çocuğa öyle dersin ya, öcü gelip seni yer diye. Şimdi bütün dünyada veya bu insanlara bak diyor Covid on dokuz bir öcü, dediğimizi yaptın yaptın. Aşı ol. Aşı olmazsan gelip seni öldürecek. Dışarı çıktığın zaman insanlardan uzak duracaksın. Dokunmayacaksın, ellemeyeceksin, sarılmayacaksın, öpmeyeceksin. Niye? Ölürsün. Şimdi bütün olay şu. Yalnızlaştırılan insan, tek yaşamaya alıştırılan insan ve dolayısıyla bunun sonucunda üremesi düşecek olan insan sana otomatik bir nüfus kontrolü de yapmış olacak. Ve ileriki zamanda zaten yediğimiz G D O'lu gıdalarla hepimize yedirdikleri ne, e, ne oluyor? E, kısırlaşma, e, bir takım işte e, cinsel isteğini kaybetme olayı da artırdığı zaman değme keyfine savaş yapmadan tıkır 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 zaten dünya nüfusu yaşlanmaya ve azalmaya başladı. Gittikçe daha da azalacak. O arada zaten buna benzer hastalıklar çıkacağı için tekrar bir e, kitlesel ölümler, onun ardından biraz sonra konuşuruz. Tarım felaketi geliyor. Çok ciddi biçimde geliyor. Ona konuşalım e, seninle.
Hı hı. Notlarım da var.
Olay yani şimdi e, Sağlık Bakanı öyle mi dedi? Evet doğru. Yeni küresel sistemde bütün devletler yerini aldı. Olayın özü ne? Buradan konuşalım, doğruyu konuşalım. Ee, hiçbir ülkenin halkı, yani çok şey olmayanlar, bir de bizim gibi komplo teorisyeni olmayanlar hariç bilmiyordu gerçeği. İnsanlara söylenmedi ama bütün ya özellikle yönetim kadrosundaki siyasilerin hepsi biliyordu. Ve bunu Türkiye'den de kanıtlarım. Ha, çok mu merak ediyorsunuz? İşaretleri ne zaman verildi? İşte size anlatıyorum. iki bin iki yılında adamlar geldiler, Türkiye'de ilan ettiler. Alkışlayanlar, siyasetçiler, politikacılar hepsi oradaydı. Halka ne dendi? Gelişeceğiz, uçacağız, kaçacağız. Oysa amaç bambaşkaymış. Ta o zamandan demişler ki biz sizi paramparça edeceğiz. Ha bunu anlayan var mıydı? Vardı. İsim de vereyim, Alev Alat'tı. Kendini yırttı. Banu Avar kendini yırttı. Ama linç edildiler.
Profesör Alev Alatlı, yazar Banu Avar. Yani başkaları da vardır mutlaka bir iki tane ama ben onların yazdıklarını söyleyeyim. Kendilerini yırttılar. Sonuçta doğruyu söyleyen dokuz köyden kovulur Murat. Yani olayın özü şu. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama beni çok üzen şu. Birçok insan işinden olacak. Biz bunu anlattığımızda bize ne diyorlar? Ee, bizi korkutuyorsun. Bizi işte karanlık şeyler anlatıyorsun. Oysa her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak diyen bir insan karşınıza çıkarsa onu yalancılıkla suçlayın. Çünkü olmayacak. Yani sistemleri şu, tümüyle insanları bu var olan nüfusun yarısını ciddi anlamda söylüyorum gözden çıkarmış durumdalar. Ve bunu da Davos'ta ünlü yazar, küreselci yazar Harari çok açık biçimde söyledi. Ne dedi? Şu anki dünya nüfusunun yarısı çöpe gidecek dedi. Bunun adı dijitalizm. Eğer dijitalizme uyum sağladın, sağladın. Sağlayamadın, gideceksin. Nasıl uyum sağlayabilirsin? Onu da işte her e, şahıs, kişi kendi bulmak zorunda. Yani yaşamak için bir şekilde yeni sisteme uyum sağlayın diyor. Ama sana ne kadar uyum sağla, sağlamana veya ne kadar o sisteme adapte olacağına da onlar karar verecek. Şimdi biz bu sistemin içinde miyiz Murat? İçindeyiz. Örnek,
Bunun peki hı hı.
bir dakika, örnek veriyorum.
Şey, tamam.
Ne yapıyoruz? Dijitalden yayın yapıyoruz. Artı biz içerik üreticisiyiz değil mi? Şimdi biz yeni dünya düzeninde içerik üretiyoruz. Bu doğrudur. Şimdi herkes içerik mi üretecek? Olmayacak. Şimdi dışarıda adam bakkalı var. Dışarıda adamın bilmem ayakkabı tamirhanesi var. Adam e, işte küçük esnaf yiyecek içecek satıyor. Bunların hepsi gidiyor. Bunların hepsi gidecek. Hizmet sektörü gidecek. Robotlar geliyor. Ve ciddi biçimde insan kılığında robotlar geliyor. Yani fabrikalarda falan kolay kolay işçi bulamayacaksınız artık. Şimdi söz sende. Gelecek bu.
Şunu soracağım. Şimdi e, bunu zaten yıllardır neredeyse programlarda anlatıyorsun. Birçok e, uzman da, stratejist de bunları söylüyorlar. İnsanlar da yavaş yavaş idrak etmeye başladılar. Sosyal medyada görüyorum. E, öncesinde ne diyorsunuz, işte ne içiyorsunuz falanları geçtik artık. E, pür dikkat dinlemeye başlıyorlar. E, şunu konuşalım istiyorum ben. Şimdi Böyle bir dünyaya gidiliyor. Bu zaten apaçık ortada zaten. Yapılanlar ortada. Salgın ortada. Salgın arkasından gelen aşısıydı, ilacıydı, başka şeyler ortada. Dijital dünya ortada. Robot diyorsun. Hani altını her şekilde doldurabiliyoruz şu anda artık. Geliyor mu? Geliyor. Vatandaşlık mı aldılar? Aldılar. Devletlerini mi kuruyorlar? Kurdular. E, devamı gelecek mi? Gelecek. E, tamamen sanal, yapay. E, hani Deccal'in bir şeyi vardır ya, bir yerinde cenneti, bir yerinde cehennemi gösterir. Sana sanal bir gerçeklik sunar. Bunları görüyoruz şu anda. Görmeye de başladık. Yani görmeyenler için problem yok. Onlar gitsinler. Ne izlemek istiyorlarsa izlesinler. Onda sorun yok. Peki e, hani hak ve batıl savaşı ilk Hazreti Adem'den başlayarak, oğullarından başlayarak geliyor ve kıyamete kadar da gidecek. E, İblis'in e, ve onun e, nesliyle beraber Hazreti Adem'den gelen insanoğulları. E, peki bunun önüne geçilemiyor mu? Hani ben onu konuşalım biraz istiyorum. Çünkü bana gelen sorularda hep şu var. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Ya, bu kadar mı aciziz? Hani bu kadar yedi milyar insan var. Burada saydığınız üç beş tane, on tane neyse ailenin totalinde de şu kadar insan. E peki bunlar e, hani engellenemiyor mu? Bunlar bir şekilde dava açılamıyor mu? Bunlar e, durdurulamıyor mu? Yani biz yedi milyar insan, bunlar ne derse yapılıyor. Deney şeyi gibi, e, tavşanı gibi her istediklerini bize uyguluyorlar. Ölüyoruz, savaşıyoruz, e, iğne oluyoruz, aşı oluyoruz, hastalanıyoruz. Her dediklerini yapıyorlar. E şimdi diyorsunuz ki bak robotlar da gelecek, tamamen gideceksiniz. Nasıl yani? Nasıl ayağa kalkarız? Ne, ne yaparız diye çok fazla soruyorlar. Biraz o minimalde hani çözüm odaklı gidelim. Sonrasında o şeyleri konuşalım ama bak yapay eti konuşalım. Bill Gates'in e, bu da haberlere çok fazla yansıdı. Birçok ülkede ve Türkiye'de çıktı o haber. Hani toprak aldığı ile ilgili. Niye toprak alıyor? Artı Bill Gates'in son programda konuştuk hocam. E, bu güneş perdesi projesi var. E, ya bırakın ne perdesi ne güneşi bilmem ne dedikleri projeyi adam biraz erteledi ama Haziran gibi falan zannedersem yollayacak. Hani öyle bir çalışma yapacak. Kimden izin alıyor, ne nasıl yapıyor? Ya o kadar çok altı doldurulması gereken soru var ki. En azından şöyle başlayalım. Onları da vaktimiz e, yettiği sürece devam edelim. E, çözüm odaklı gitmek istersek nasıl ayağa kalkacağız? Ne yapacağız?
Valla Murat bak, çözüm odaklı gitmek için e, önce finans e, <laughs> camiasını ele geçirmek lazım. Dünyayı yöneten para yönetiyor. Dünyayı.
Evet. Yok mu şöyle bir aileler hocam?
E,
E, T R T'de çıktı bir teşkilat dizisinde.
evet.
Ne ailesi, zevzek lafları onlar e, dediler. Yokmuş onlar.
O arkadaşlar
Biz boşuna konuşuyoruz. Biz zevzekmişiz. Yani bunu söyleyen Sayın Necmettin Erbakan rahmetli, e, Aytunç Altundallar rahmetli.
o
Yani birçok insanlar e, bunları çıktı canlarından oldular. E, ne oluyor? Zevzek mi oluyor? Yani e, Neyse.
O arkadaşa, o senaryoyu yazan o işte Teşkilat dizisinin yönetmenine buradan bir çift lafım var. E, kimden direktif aldıysa emir üzerine yazmış o kelimeleri. E, o ailelerin e, kölesi olmaktansa burada konuşmak iyidir. E, köleyi daha kibar anlamda konuşuyor.
Hayır, şey de var. Hayır, şey de var bir de bazı yorumlarda şey de gelmiş.
E,
Siz yanlış anlamışsınız. Aslında o aileler öyle yok yok o aileler öyle güçlü değil.
yok yanlış
Biz güçlüyüz, kale almıyoruzu vermek istediler diye anlatmış.
Tabii, tabii. Tabii.
Ee, yani öyle bir aile, öyle bir yapı yok. Ee, ya sen onu izletiyorsun pazar günü. E, Cuma günü Abdülhamit de Rothschild'la oturuyor yani karşı karşıya. Nasıl bir çelişki o zaman?
O, o, hiç yanlışlığı falan yok. Onu kasıtlı yaptılar. O senaristin de o yönetmenin de görevden alınması lazım da T R T Allah'lık bilmiyorum ne yapar. Neyse şeye gelelim, konuya gelelim. Şimdi bak senin söylediğin şu. E, dünyayı finans yönetiyor. Finans sahibi aileler. Yani finans dünyanın şu an maalesef para e, en büyük gücü olmuş durumda. Dolayısıyla bak bütün dünyadaki ülkelere ki ben Rothschild ailesiyle ilgili bir tarihçi hazırlamıştım. Kitabı yarım bıraktım, yazmadım sonra. Ee, oradan baktığımda bile bin sekiz yüz pardon bin yedi yüz kırk üç yılında bak bin yedi yüz kırk üç yılından beri İngiltere'yi, Fransa'yı, e, İtalya'yı, Almanya'yı zaten yönetmeye başlamışlar parayla. Para gücüyle bütün hükümetlerin e, içine girmişler ya da kral, kraliçelerin işte heyetlerin arasında hep varlar ve dolayısıyla ülkeleri savaşa sokmuşlar. Devrim adı altında yapılanları parayla bunları yaptırmış. Yani solcusuna da para vermiş, sağcısına da para vermiş. Bakıyorsun aynı isimler çıkıyor. Şimdi e, demin geldiğin soruya gelelim. Evet, yedi milyar insan var ama bu yedi milyar insan ne yazık ki bunların parasının bir şekilde altında eziliyor. Çünkü e, bu global yapılar devletlere çok büyük paralar borç olarak veriyor. Bak borç olarak I M F'ten bahsetmiyorum. Ee, örneğin Londra'daki büyük tefeci e, e, şeyinden, piyasasından, yani Rothschild City diye geçer. Orası bağımsız bir bölgedir. Rothschild ailesinin yönetiminde Amerika'da işte biliyorsunuz ünlü Manhattan Adası'yla işte e, Wall Street zaten malumdur. E, aslında bunlar tefecilik işi yaparlar.
Yani, doğru.
Devlet Dolayısıyla çok ciddi biçimde paranın sahibi oldukları için paranın sahibi olan da maalesef devletleri olduğu gibi yönlendiriyor. Dünya düzenini yıkıyor, savaşlar çıkartıyor, iç ayaklanmalar çıkartıyor. Ne yazık ki para kavramını bu şekilde devam ettirdiğimiz takdirde bu ailelerin gücü eksilmeyecek. Dolayısıyla yedi milyar insan diyoruz değil mi? Soruyu sorana soralım. Ne düşünüyorsun bu akşam yatmadan evvel? Ne düşünüyor biliyor musun? Kredi kartımı nasıl ödeyeceğim?
Banka borcumu nasıl ödeyeceğim? Ev kiramı, ev taksidimi nasıl ödeyeceğim? Evime bir şeyler alacağım, neyle alacağım? İşte bunu düşünüyor insanlar. Bunu düşündürdükleri için de başka bir şey düşünmene imkan vermiyorlar. Buradaki soru soran arkadaşlarımız da dahil. Yani niye?
E peki boş, boşuna mı konuşuluyor o zaman? Yani geleceğe dair bu yorumlar siz de yapıyorsunuz, programları yapıyorsunuz.
Hayır.
O zaman biz konuşuyoruz, korkutuyoruz. E çözüm de yok. Zaten yedi milyar insan bunu çözemez borç harç için de. Tamam, istedikleri de olsun algısı oluşuyor o saatten sonra ama.
Hayır, olmuyor. Burada söz yukarı gidiyor. Biz insanlara niye oy veriyoruz? Biz siyasilere niye oy veriyoruz? Yönetsinler diye, ülkeyi insanca yönetsinler diye. O zaman bu çünkü çok ciddi bir olaydır. Sen burada istediğin kadar sokakta yürü, onların umuruna geçmez ama bir hükümet onun yatırımını sen bu topraklardan çık, burada yoksun artık diyebiliyor mu? Ya da senin için işte şu altın madeni bölgesini kapatıyorum, yüz bin tane ağacımızı yok ettim diyebiliyor mu? İşte bunu dediği zaman o yedi milyon insanın dediği olur. Yani bu ülkede ha bak birileri direnç e, göstermiş olur ama aksi takdirde gösteremezsin. Çünkü etkisiz kalıyorsun. Olay odur. Yani bak bugün binlerce milyonlarca insan ölse onlar o kağıttan şatolarında seyredecekler. Ki bütün savaşlarda, Dünya, İkinci Dünya Savaşı felaketinde de aynı haltı yediler. Almanya'yı, İngiltere'yi, Amerika'yı birlikte savaşa sokan onlar, daha sonra savaş sonrası bu üç ülkeye de kredi verip tekrar çöküp oraları dibine kadar emen gene onlar. Aynısını Japonya'da iki atom bombasıyla yüz binlerce insanı öldürdüler. İki bombayla milyonlarca insan öldü. Ama tekrar oraya çöken gene aynı aileler. Gerçeği görmek lazım. Gerçeği görmek lazım. Ha buna kim direndi? Söyleyeyim, evet direndi. İki tane ülke direndi. Biri Rusya'ydı, devirdi. Sonradan öğreniyoruz ki parayı Rothschild ailesi vermiş Lenin'e. Bunları bileceksin, tamam mı? Bak, kapitalizmin babası Lenin'e iki bavul para veriyor. İşte devrim yapması için trenle de garanti olsun diye Almanya üzerinden Rusya'ya gönderiyor. Aynısını Mao'ya yaptı. Mao'ya da destek verdiler. Oradaki karşılığında bütün e, demiryolu hatlarını istediler ama Mao bin dokuz yüz elli beş galiba bunları kovdu. Ve e, ondan sonra Çin çok sıkıntılı bir döneme girdi. Mesela ne kadar girdi? Ta şeye kadar, işte bu açılana kadar. Ne oldu? İki ülkede, Rusya'da, Çin'de döndü dolaştı, gene küresel yapının direkt altına girdi.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bana dünyadan bir örnek verin. Kim var? Kimse kalmadı ki. Küba çok direndi. Küba çok direndi. Küba'da işte turizme açıldı. Şunu yaptı, bunu yaptı. Ee, işte çok eski tip model arabalar, yeni modele izin verilmiyor falan. E, küçücük bir ülke olarak kaldı. Onu da orada eziyorlar. Yani eziyorlar derken e, gerçek anlamda hakikaten sıkıntı yaşıyor halk. Ama yine de e, şöyle söyleyeyim. Hani dirençli ülke diye örnek mi istiyorsun? Ora başka ne var abi? Kimi gö- kimi göstereyim?
Evet.
Yani yok. Kim ne yaparsa yapsın, İran'da dahil hepsi onlarla çalışıyor. Şimdi ayaklarımızın yere basması lazım.
Şöyle. Hı.
Öbür türlü elde kılıç, atlara binip falan savaşamıyoruz. Bitti o devir. Bak burada bura, burayı geliştirirsen savaşırsın. Tek bir çare var. Ben şunu söylüyorum. Yeni dünya düzeninde eğer doğru dürüst yerini alabilecek kadar kendini geliştirirse halk, beyin açısından, düz, e, düşünsel anlamda, yani evet dijitalizmin insancıl yanlarını hayata geçirebilirsek o zaman başarılı olabiliriz. Eğer tamamen direnirsek bir veri devleti oluruz. Veri devleti olmak eski Afrika köle cumhuriyetlerinden berbat, daha berbat bir şeydir. Onu söyleyeyim. İşte böyle o zaman dakika başı evlere tıkılırsın, sonra çıkartılırsın, gene tıkılırsın, gene çıkartılırsın. Ne olduğunu bilmediğin ilaçları, hapları alırsın, alırsın. Sonuçta acayip, tuhaf e, bir yaratıklar ordusuna dönüşür o ülke. Bunu söylemeye çalışıyorum.